Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, ikinci bölüm arkadaşlar.
Döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar.
Bugün biraz kasacağız.
Evet.
E,
Final değil bu. Final diyecek, final falan dedik bayağı.
evet.
Özür dileriz ama final yapamayacağız. Çünkü bayağı fazla bir para verdi oyun bize. elli bin.
Biz yirmi beş bin sandık. yirmi beş bin olsaydı bu bölümde final gelebilirdi.
Yani yapardık.
Çok uzatmadan oyuna geçelim.
Arkadaşlar beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda isteklerinizi yazın.
Evet. Arkadaşlar on abone hedefimiz. Aras şu an dokuz abone.
Evet. Son bir abone kaldı. Lütfen abone olun arkadaşlar. Benim o videomu otuz sekiz kişi izledi ama dokuz abonem var. O nasıl bir şey ya? Ben onu anlamıyorum.
İzleyenlerin çoğu abone olmuyor arkadaşlar. Abone olursanız bizim için daha iyi olur.
Lütfen abone olun.
Sizin için
Siz, yani sizin için de daha iyi olur.
biz daha çok al, e, yani bir abone olursak futbolda e, yani shorts atacağız futbol.
Evet. Challenge yapacağız. Shorts'la atacağız.
on beş abone değilse vlog gelecek.
Direkt vlog çekeceğiz arkadaşlar.
Ancak Aras'ın kanalında, benim kanalıma da iki gün sonra gelebilir belki. Haftaya gelecek dedim. Haftaya gelecek. Aras on beş abone olsun. Aras'ın gözünden izleyeceksiniz.
Evet.
Benim kanalımda da benim gözümden izleyeceksiniz arkadaşlar.
Bence onun gözünden izlemek daha iyi olur.
Niye ben kötü oynuyorum, ben iyi oynayamam, oynayamam ki.
<laughs> Yalan atıyor arkadaşlar. İnanmayın buna.
Yok arkadaşlar, abiler geldi. Beni çalınmaya da ben gol bile atamadım.
<laughs> Ya yalan söyleme.
Dün geldiler abiler. Çalınmaya yaptılar. Kaç tane gol attılar, kaledeydim ben.
Ya arkadaşlar bu yalan söylüyor harbi.
Hiç güzel kurtarış yapamadım.
<laughs> Kendi de gülüyor ya.
O maç. Evet. Beni güldürüyor arkadaşlar.
Ya git ya. Ben seni güldürüyorum <laughs> değil mi? Allah Allah. Neden gülüyor ya acaba? Arkadaşlar buna inanmayın. Ama daha eğlenceli olur zaten.
O, o benden o, o benden daha iyi oynuyor arkadaşlar. Ciddiyim.
Ne ciddisi lan, ne diyorsun?
Sen benden daha iyi oynuyorsun.
<laughs> Ya.
Onu gözünden görmek daha iyi olur bence de.
Ya. Yalan atıyor ya.
Ben de nasıl oynadığımı benim gözümden görürsünüz.
Göreceksiniz zaten.
Yani
Benim dediğim olacak. Göreceksiniz.
yalan söylüyor arkadaşlar. Ben topu avuta bile atamıyorum. O kadar gücüm yetmiyor ki ben topu vurmaya.
Ya. <laughs>
Şu ablaya versene, şu çocuğa versene.
Ne istiyorsun abla?
Mayonez istiyor da boş ver, verme, daha gidiyor işte.
Gitmez lan. Ben tuttum. Ben yanlış yaptım ya. Ben yine yanlış yaptım.
Bak hızlı ver, hızlı ver.
Ver onu ya, boş ver.
Para versin en azından da.
Bagata bagata. Bugat.
<sighs> Arkadaşlar ben inanmıyorum ya. Ben nasıl bitirdim böyle oyunu? Tam bitmedi de. Ben nasıl bu buralara geldim ta anlamadım hiç.
Köpeğin önüne atıyorlar arkadaşlar sanki bunlar da var ya.
He.
Şu anda arkadaşlar.
Ekmek atıyorlar köpeğin önüne.
Dilenci geldik yine.
Dilenci nereye geliyorum dilenci. Seni seviyorum dilenci. Nasıl?
Dilenciye ensesine şabala koyacağım arkadaşlar birazdan.
Evet.
<coughs> Şimdi geliyor.
Şimdi şabalar koy. Hoppa.
Aa!
Kaçamadı arkadaşlar. Çok çok biz zenginiz.
Zengin ne alaka?
Ne bileyim işte. Salladım. Aklıma ilk o geldi.
Arkadaşlar görmek istediğiniz futbolla alakalı veya başka bir şeyle alakalı bir video varsa yorumlarda yazın.
Yazın. Evet. Arkadaşlar benim FIFA'da bir oyuncu çıkarma taktiğim var. Onu da size söyleyebilirim belki.
Evet.
Eğer çıkmazsa bana geri dönür.
Çıkmadı, sana geri dönüyorum.
Ya <laughs> öyle değil.
Öyle dedi arkadaşlar yani.
Ya ya <laughs> diyor ya. Ben o, o anlamda mı dedim ya. Bana söyleyin çıkmadı. Eğer çıkarsa da söyleyin arkadaşlar. O zaman ben de mutlu olurum.
Mayonezsiz yap.
Yani siz mi? Tamam. Ben onu yapmıştım zaten. Niye bana yap diyorsun ya? Şaka şaka.
Kafa da var arkadaşlar. Bilmiyorum.
Hop hop hoppa. Hoppa. Kaçır kaçır hoppa. Bu sefer ben şapalak koydum ha kafasına. Çok tipsiz dilenci. Abi ben anlamıyorum ya. Dilenci nasıl parası var lan?
Evet.
Kendine güveniyor. Geliyor bir de hayvan gibi veriyor he bazen. Veriyor yani parasını hayvan gibi.
Arkadaşlar e,
Bu nasıl dilenci?
yapacağımız şey vlog olmayacak da aslında. Bir maçımız nasıl geçiyor yani onun gibi olacak. Vlog için depolama yetmez yani.
O hiç yetmez bize.
Benim telefonda yapacağız mecbur.
Şu şu şu.
Aras'ın tabletinin kamerası kötü hem de olmaz yani tutamayız onu.
Hem de şey depolama alanı yetmez bu benimkinde.
Evet.
O yüzden biz de bunu da çekeceğiz.
Benim telefondan çekeceğiz ve e, arkadaşlar bir maçımız nasıl geçiyor? Yani kese kese gösterir size böyle. Yarım yarım gösterir çünkü tamamını gösterir.
Evet. Bazen golleri göstereceğiz.
Aynen. Çalım attığım yerleri göstereyim. Çünkü e, benim <coughs> Ee, nasıl desem? Kan ee, unuttum, boş ver arkadaşlar.
Ne diyecektim?
Bir şey unuttum ki.
Ya sen nasıl bir insansın?
İnsana zor.
Ya nereye kadar?
Şu abla bak. Şu abla.
Sinirlenme abla. Sakin kalma kalma. Kalma kalma.
Dilenci çık orada. Abla bizi küfür ediyor.
Yapacağım lan. He. on bin oldu bile arkadaşlar. on bin yaptık. Kaç kazandık? üç bin.
iki bin sekiz yüz harcamışız.
Olsun. Yine kazandık baya. Arkadaşlar var ya, şu an bir şeyler almak istiyorum ama alamıyorum.
Çünkü
Alışmışım artık, almak istiyorum.
evet.
Arkadaşlar abone olursanız çok mutlu oluruz. Ve bir like'ınızı alırım.
on abone yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone falan hiçbir şey, sadece izliyorsanız da en azından söyleyin mesela, hatamızı söyleyin, o sayede yani daha iyi oluruz.
Evet.
Mesela sen like atmak istemiyorsun ama videoyu izliyorsun. O zaman şey yapın arkadaşlar. Yani yorumlarda kötü olan şeyleri yazın. Beğenmediğim videoyu o zaman lütfen yazın. O zaman biz daha çok şey, şey yapmaya çalışırız. Yani kendimize daha iyi videolar çekmeye çalışırız. Arkadaşlar normalde bu videoyu kulaklıkla çekecektik ama çekemedik.
Kulaklıktan değişik değişik sesler geliyor arkadaşlar.
Evet. Yani ön, önce iki tane video çekmeye çalıştık ama çekemedik. Çünkü kulaklıktan değişik sesler geliyor.
Benim kulaklığıma gelmiyor. Bende sorun yok. Aras'ta vardır.
Yani kulaklıktan böyle şey, şarkı falan çalıyordu. Spotify reklamı falan geldi arkadaşlar. Alakasız alakasız.
Biz Spotify'ı açmadık arkadaşlar.
Ne alaka anlamadım.
Spotify, Spotify kendi kendine açtı. Biz bir şarkı açmadık.
Yani hiçbir şey açmadık ama kendiliğinden böyle şey çıktı. Biz hiçbir şey anlamadık. Kendim zor tuttum çünkü çok komik şarkı gelmişti.
Evet, bir tane de funk gelmiş.
Evet. Böyle bagata falan diyordu.
Ona güldü, ben anlamadım. Neye gülüyor lan bu dedim. Diyor ki arkadaşlar o videoda bunlar patates a, sevmiyor ama gelip yanına patatessiz dürüm almıyor ama e, alıyor ama patates de yanında alıyorlar dedi.
Sonra gülmeye başladı.
Ben de diyorum ki lan bu niye gülüyor lan dedim. Bakıyorum videonun başından dedim bunun şeyden funk çalıyormuş. <laughs> Kulaklığında.
<laughs> Ben de kendimi tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama çok zor ya.
Ben de öyle bir şey olmuyor arkadaşlar.
<laughs> Onda bir şey olmuyor. Ben onda da oluyor sandım.
Ben de diyorum bu niye gülüyor? Patatessiz falan ne alaka yani, niye gülüyor?
<laughs> Evet, çok alakasız gülmüştüm.
O da sadece değişik bir konu olay oldu.
Evet. İki kere oldu arkadaşlar bu.
Bir tanesinde şarkı çalıyordu, bir tanesi Spotify'da bir reklam geldi arkadaşlar.
Evet, Spotify reklamı falan geldi. Alakasız. Ne alakaysa.
Bir şeyler diyor.
Bir şeyler diyordu. Ona biz de yaptık Allah. Nedir? Hmm, bir daha çekelim dedik.
Ve kulaksız, kulaklıksız oynadık.
Lıksız.
İki saatte söyleyemedim.
<laughs> Ya bunu bir söyleyemedin ya. Dili dolanmıyor.
Şu direnci yapsana.
yüz altıdan mı bitirelim? yüz beşte, ay yüz beşte mi bitirelim? Şu an yüz dörtteyiz ya.
Evet, bence yüz beşte bitirelim. Son gün oynayalım biraz da.
Evet. yüz beşte bitirelim arkadaşlar. Derken kaçıyor. Yanlışlıkla koydum ablam. Boş ver. Bir tam sana. Bir yarım sana. Bir yarım da sana. Meyve suyuları sana. Sana. Hop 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 hoppa. Hop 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 hop. Hmm. Arkadaşlar sence bu oyun kolay, sizce bu oyun kolay mı?
Arkadaşlar benim bir sorum var. Sizce facecam'de mi gelsin video yoksa e, yüzümü göstermeden mi yani gelsin diyorsunuz?
Yoksa iyi soru sordum.
Çünkü bu bizim için daha önemli. Yüz ifademizi görmek ister misiniz yoksa yani normalce ben şeyi alacaktım, kolayı alacaktım.
Yanlışa verdin yine. <laughs> Gidiyor. Hep aynısı oluyor. İki kişi dokununca bir yere gidiyor arkadaşlar, farklı. Hemen ensesine şapanak koyduk arkadaşlar. O kaçar olmaz. Çok sinirleniyorum arkadaşlar artık bundan ya. Hep kaçıyor ya. Hep bir de gülüyor ya. Çok sinirlendim.
Kaçtım.
Yok, tuttum. Ensesine şapalığa koydum.
Arkadaşlar dün o kadar uğraştık ki ve bu bir tane video çekmek için iki yani dört saniye yani
Yani dört saat harcadık. dört. dört saat harcadık. Gerçek dört saat yani. Yakın bile değil. Belki dört saatten fazla bile harcamıştır. Arkadaşlar ilk üç tane video çektik. Hepsi bozuldu. Üçüncü zaten tam yapmıştık. Sonra bir şey oldu. Biz de anlamadık. En sonunda işte o videoyu çektik. Size attık.
Bayağı zordu ama arkadaşlar o. Videoyu yapmak için o kadar uğraştık ki. Bize falan kızdılar bayağı. Ama yaptık. Ablam sinirlenme ya. Burada Baba Piro var. Ben Baba Piro'yum. Değil mi?
Evet, aynen.
<laughs> Biz kötüyüz aynen. Al ablam ya. Neye sinirleniyorsun? Sakin Baba Piro'yum oğlum ben. Dedim ya. Hop hop hop. Hoppa sana. Hop sana. Hop sonuncu sana. Ay, ay, yo. Evet.
Ve arkadaşlar.
Son gün. Bundan sonraki son gün.
Arkadaşlar kanalımızı sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlarınızı yazın. Ee, bir, e, haber alma, haberdar olmak için videolarımızdan bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün iki bin yedi yüz on yedi kazanmışız.
Evet. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Ben böyle bir çarkıfelek hazırlayacağım. Tamam mı? Çarkıfeleği çevireceğim. FIFA'da ne yapacağımı söyleyecek mesela böyle. Şunu al, bunu yap, şunun gibi.
Soru cevap videosu da çekeriz.
Evet. O, o dediğim fikri yapmamı, dediğim fikri yapmamı istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Sizin soru. Sizin sorunuz sorularla sor, soru cevap çekebiliriz.
beş like'da o videoyu çekerim, çarkıfelek videosunu. Çünkü kolay bir video.
Aras'ın kanalında topluluk topluluğa atacağımız mesajda sorularınızı yazın. Belki soru cevap da çekebiliriz.
Evet.
Tabi Aras'ın kanalı olduğu için Aras'ın Aras'a sorulacak sorular.
Evet.
Evet. Şimdi son gün. Başlayalım son gün.
Evet, son gün. Hadi bitirelim. Arkadaşlar bu son gündeyiz.
Son gün derken bizim bu videonun son günü arkadaşlar.
Evet, bu videonun son günü. <coughs> Ne istiyor? Ondan istiyorum.
Kesin
Ondan istiyorduk kesin. Bundan istemeyen yok. Lan <laughs> nasıl lan?
istemedi.
Abla sen nesin ya?
Allah.
Türk değil bu abla.
İçli köfte yemiyor ya. Ben de yemiyorum aslında içli köfte. Ben sevmiyorum arkadaşlar.
Ama şeye gelip böyle içli köfte olan bir yere gelip içli köfte yememek
Ayıp.
ayıptır abiciğim. Bak bu adam ya.
Abicim.
Ne var? Seyircilerle düzgün konuşalım lütfen.
Seyirciler.
Kaçıyor.
Küçük küçük. Arkadaşlar ben var ya arkadaşlar ben dünyanın en iyi oyuncusuyum.
Sonra sence sence sonraki videoda şaka şaka dışarıda vlog çekek mi? Dolaşak böyle.
Onu yapalım, dışarıda dolaşalım.
Böyle markete gideriz falan.
Bize bulaşan veletle kavga etti. <laughs> Şaka şaka, biz öyle şey yapmayız. Bu ahbapın haddini bildirdi.
Ahbap.
<laughs> Şaka şaka.
Aras Bulut'tan takipçilerine örnek olmayan sözler.
Uf.
Bak bu adam gitti.
Hangisi gitti?
Gitti adam. Gitsin ya.
Ya geçin Dombili ya.
Müşterileri nasıl konuştu?
Ne var <laughs> ya?
Ne dedi?
Ama Dombili bak ya. Atlet arkadaşlar, restoranta atlet de geliyor ya. Siz gidiyor musunuz atletle? Bazıları yırtık şeyle gidiyor ya. Bu oyunda.
Tatildeyken sen çıplak gidiyordun.
Yok.
<laughs> Tatildeyken çıplak gidiyorduk şeye.
Hayır. O havuzdan çıktığımızda oluyordu.
Evet, havuzdan çıkıyordun sen tatildeyken yemek yemeye çıplak gidiyordun.
Normal.
Adam atletle geliyor işte. Adam en azından atletle geliyor. Sen çıplak gidiyordun direkt.
Ama o şeydeydi. Restoranda ay ay şey tatildeydi. Havuzdan çıktığımız içindi.
Ya oğlum.
Ya sen niye böyle yapıyorsun ya?
<laughs> Ya ben tam vereceğim sana.
Ben veriyorum, sen niye veriyorsun? Allah rızası için arkadaşlar şunu anlatın ya.
<gasps>
Arkadaşlar sence biz çok iyi oynuyoruz?
Kral Şakir geldi.
<laughs> Ya ne kadar Şakir'e benziyor mu hiç?
İki gofret analı patlamış Şakir.
Burası Kral Şakir'e bak. Burası Şakir. Sen niye bana Kral Şakir?
Necati'ye benzettim bildiğin.
Ne diye Necati lan?
Film Necati.
Fil Necati. Ama o çok iyi ya.
Aynı işte.
Hı, doğru. Aynen. Bak abi doğru konuştum. Arkadaşlar videodan çok alakasız bir soru ama hangi partilisiniz?
Siyaset katma oğlum.
<laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Aldırmayın, yazmayın yani yorumlara. Ben şunu tutuyorum, ben şu partiyi tutuyorum ama olmadı bu sene demeyin yani. Gidip de yani yazmayın işte. Şaka yapıyorum, anlıyorsunuzdur. Yani.
Arkadaşlar. Daha fazla video gelmesi için like atın, like.
Arayın beni.
<laughs> Yanlış yaptım.
<laughs> Böyle yapıyor ya.
Yanlış yaptım ya. Boş verin, boş verin. Siz like atın.
Yoksa gizli telefon numaranızı almaya mı çalışıyor bu?
<laughs> Hayır. Hayır, yalan söylüyor.
Öyle bir şey yapabilirsin ha.
Arkadaşlar sizi bekleriz, dürümlerimize tükürerek veriyoruz. Şaka şaka. Şaka yaptım. <laughs>
Doğru mu bunlar?
Hayır. Değil.
Doğruymuş arkadaşlar.
Ya ne arası ya?
Kayıt altına aldım bu videoyu. Seni bitireceğim mahkemede dostum. Sen bittin.
<laughs> Ne diyorsun ya? Arkadaşlar olamaz, beni gebertecek.
Evet.
İdam cezasına çarptırılacağım. Olamaz.
Çarptırılacaksın, evet.
Çarptırılacağım, çarp. Ben çarptırılacağım mı dedim?
Evet.
Ben kime çarptırılacağım demedim. At girişler nasılsınız?
Kendini Sigma zanneden Efe.
<laughs> Ne alaka lan? Kendini Sigma zanneden Efe. Şaka şaka arkadaşlar. Ben Efe değilim adım. Adım Efe değil. Arkadaşlar. Lütfen like atın.
Şu adama niye vermedin oğlum ya?
Ağlasın.
Niye vermedin adamı?
<laughs>
Şu ikisine de vermemişsin. Bak Kral Şakir gelmiş buraya.
Oh. Kral Şakir. Lan al basbusu.
Bas olsa.
Aa, gördün mü?
<coughs> Şu ablaya ver, ablaya.
Türk'ün gücü.
Normal ver bir tane. Mayonez koy.
Mayonez ne lan? <laughs> Mayonez o mayonez mi?
Mayonez dedin, yoğurt mu mayonez mi?
He mayonez. Buna yoğurt diyor arkadaşlar ya.
Yoğurt ama mayonez değil o.
Ya ne yoğurtu?
Mayonez kapta koyulur. Buraya mı koyulur? Elle mi koyuyorsun sen mayonezi ya?
Ya ne mayonez yoğurtu? Buna teyze diyor.
Ne, ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
O şeye benziyor lan. Neydi o? Şeyin başkanı, Amerika'nın bir tane dolardaki başkan var ya, ona benziyor.
Dolardaki başka.
Dolarda bir tane şey var ya işte adam. O. Bilmiyorum adını.
He.
Ona benzemiyor mu?
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Bu video bu kadardı.
Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlarda da e, düşüncelerinizi belirtirseniz seviniriz.
Evet.
E, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.